Tekrar Yüksel Arslan'la ilden ile kaldığımız yerden devam ediyor. Evet.
Ne yapalım?
Ne yapalım? Hiç ara vermeyelim bence. Aldığım böyle şeylere göre çok güzel gidiyor diyorlar. Hep müzik istiyorlar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Adil'den mi alırdık?
Adil okudu şimdi.
Heh, şimdi gel bakalım Evrencim. Hadi bakalım, Evren Özkaya geliyor.
Ne söyleyelim?
Ne söyleyelim?
Kumralım.
Kumralım yapalım ya. Ben seviyorum onu, evet.
Kumralım mı?
Hadi bakalım. Kumralım yapalım.
Hüzünler başıma vurdu yine. Sevgilim çıkmaz yollarında, senin dolaylarında. Sana dair hasretim yüzyıllardan kalma. Aklımı kaçırıyorum bu cinnet akşamlarında. Orada her kiminleysen, sevgilimleysen, söyle kumralım için sızlamaz mı? Bilmem hatırlar mısın, gözlerin ne renkti? Söyle kumralım benim adım neydi? Her kiminleysen, belki sevgilinleysen, söyle kumralım için sızlamaz mı? Bilmem hatırlar mısın, gözlerin ne renkti? Söyle kumralım benim adım neydi? Sahip oldum her şeyi, her şeyimi alıp gittin. Hüzünler başıma vurdu yine. Sevgilim çıkmaz yollarında, senin dolaylarında. Sana dair hasretim yüzyıllardan kalma. Aklımı kaçırıyorum bu cinnet akşamlarında. Orada her kiminleysen, belki sevgilinleysen, söyle kumralım için sızlamaz mı? Bilmem hatırlar mısın, gözlerin ne renkti? Söyle kumralım benim adım neydi? Bu kaçıncı hasretin, aylardan hangi aydı? Söyle kumralım ben adımı unuttum. Bilmem hatırlar mısın, gözlerin ne renkti? Söyle kumralım benim adım neydi?
Zaman güneş doğar, aylardan hangi aydı? Söyle kumralım, ben adımı unuttum. Bilmem hatırlar mısın? Gözlerin ne renkti? Söyle kumralım, senin adın neydi? Ne zaman güneş doğar, aylardan hangi aydı? Söyle kumralım, ben adımı unuttum. Bilmem hatırlar mısın? Gözlerin ne renkti? Söyle kumralım, senin adın neydi? Hey! La la lay la lay, la la lay la lay la lay, la la lay la lay la lay lay la lay lay lay.
Harika. Harikasın, harika. Canlı performans.
Tebrik ediyorum.
Tebrik ediyorum.
Vallahi harika.
Evren Özkaya.
Teşekkür ederim.
Şahane.
Şahane. Yüreğine sağlık.
Canlı okumanın da tadı başka.
Tabii canlı olay gerçekten öyle. Evet, bu şarkımızda yine Sadi.